Belki hislerimi göstermeye korktuğumdan çok fazla kimliğin ardına saklanıyorum. Ve kendimle ilgili değerli tek şey bu saat. Ne düşünüyorsun Stanley? Evet, haklısın. 10 uzaylım varken hisleri kim ne yapsın? Beni gerçekten anlıyorsun Stanley, sağ ol. Pekala, bir ördek ve botum var. Ya sende? Ah, krallar mı? Beni her zaman nasıl yeniyorsun Louis? Aa, Louis, amma şakacısın.
Pekala Max. Silkelenip Hex'i yenme zamanı. Marotak. Eges. Bu ne dili böyle?
İşte oradasın. Ümitsiz oyunlarından bıktım usandım. Kitabın tek sayfasını alacak değerde bile değilsin.
Kendimi kötü hissetmekten gerçekten yoruldum. İçimdeki cevheri göstereceğim. Marotak. Eges. Tamam. Planladığım gibi gitmedi.
Şapşal, böyle bir gücü kullanmak için gereken sihirli bilgelik sende yok. Ayrıca R'lerini yuvarlaman gerekiyor. <laughs>
Hayır. Tavşan patileriyle kala kaldım.
Sihirli kitabın gerçek gücüne tanık olan ilk kişi olduğun için gurur duyman gerekir.
Hayır.
Büyük baba, aa olamaz.
Sonra Ebedi Şövalye'ye bir piyon olmadığımı gösterdim. Saatime bastım ve boom! Işıklarını söndürdüm. İyi geceler Ebedi Şövalye. <laughs> Anladın mı? Ha? Hı? Herkes iyi mi? Louis? Aa, Louis!
<laughs> Nihayet ebedilerin gücü artık benimdir.
Ah, büyük talihsizlikti. Gwen? Dayan Gwen, yetiştim.
O patlama da neydi?
Hex son sayfayı aldı.
Birbirinize sıkı sarılın. Çünkü son yakındır.
Hey!
Ah!
Louise'e yaptığı şeyi sana ödeteceğim.
Louis kim?
Louis de kim?
Benim arkadaşım da. Ne?
İnanılmaz değil mi? İşte bu ebedilerin gücü. Tatmak ister misin?
No!
<laughs> Gelgitler geri döndü çocuk.
Daha hiçbir şey bitmiş sayılmaz.
Sen artık beni yenmeyi hayal bile edemezsin.
Sakın endişelenme, ben büyük baban geliyor.
Bekle, sadece ona engel olursun. Bu sefer boş ver, bırak o halletsin.
Ben hiç kimseye engel olmam.
Büyük baba!
Ne? Ne?
<laughs> Yaptığın hiçbir şeyin sana faydası yok.
Öyle mi dersin? Gerçek miymiş bir görelim.
Yerini bil çürük adam.
Ya!
Uzaklaş.
Hayır!
Büyük baba, iyi misin?
Ben iyiyim Gwen.
Bence iyi olmaktan fazlasıyla uzaksın ve gereğinden fazla bile kaldın.
Oh, hayır.
Elveda!
Aa, ben... <laughs> İyi misin?
Evet, anlayamıyorum. Hex ne ara bu kadar güçlendi?
Belki de etrafını çevreleyen sayfalar sayesinde.
Doğru olabilir. Ailemden yadigar. Bu kasabayı asla terk etmeyip onu kötülerden koruyacağıma yemin ettim.
Ama görünüşe göre başaramamışsın ihtiyar. Artık durdurulamaz oldum.
Genç adam henüz ters çevirme etkisi olan sayfayı almadı. Onu ele geçirmeliyiz.
Bana bırak.
Pekala Hex, ikinci tur.
<laughs> Hiç umut yok. Çoktan kitabın yarısından fazlasının gücünü aldım. Hepsini bitirdiğim zamansa dünyanın hiç görmediği en karanlık kötülüğü ortaya çıkaracağım.
Üzgünüm, ne dedin? Dinleyemeyecek kadar meşguldüm de.
Hiç öğrenemedin. Şimdi ebediyen yok ol.
Hey Hex, beni özledin mi?
Sayfa!
Ben alırım. De. De. Ah, Gwen sen yap. Yapamayacağım işleri bırakmayı öğrenmem gerekiyor. Ve yardım almayı. Ayrıca R'leri yuvarlayamıyorum.
Hayır, bu güç bana ait.
Hey, buraya bak dostum. Gwen, yap hemen.
Tamamdır. Derep snar tat stanivite et esvever.
Hayır, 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 hayır.
Ah, yine kaybettin Hex.
Hala seni yenecek gücüm var.
Denediğini görmek isterim.
Tennyson takımı!
Tamamdır, artık iş görür.
Acele etmen gerekmezdi.
Saçmalama, size borçluyum. Aslında bana değerli bir ders verdin Max. Sanırım kasabayı bırakıp tatile çıkma zamanım geldi. Benim de boş vermeyi öğrenmem gerekiyor.
Peki ya Hex? Onu ebediyen burada bırakamayız.
Oh, merak etmeyin, arkadaşım buranın şerifi.
<laughs> Çocuklar karavana.
Ne tuhaf insanlar değil mi Barry?